The meeting will, of course, start with the usual exchange with the European
Yolsuzluk, organize suç ve enflasyon. Avrupa Birliği Komisyonu 2022 Türkiye raporunda bu başlıkları öne çıkarttı. Dışişleri Bakanlığı ise bu yaklaşımın uluslararası hukuka aykırı olduğuna vurgu yaptı. Raporda dış politika, göç, ekonomi ve enerji gibi konu başlıklarındaysa Türkiye hakkında olumlu ifadelere yer verildi. Genişleme paketi kapsamında kamuoyuyla paylaşılan raporda Türkiye'nin demokrasi, temel haklar ve yargı sistemine önceki yıllarda da eleştiri yapıldığı gözlemleniyor. Peki bu yılda aynı başlıkların paylaşıldığı rapora karşın Türkiye nasıl cevap verdi? Dışişlerinden yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Aday ülke Türkiye'ye karşı sorumlulukların göz ardı edildiği ve çifte standartlı bir yaklaşımın sergilendiği bu rapor, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye ilişkin yanlı tutumunun bir başka örneğidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla 6 Ekim günü gerçekleştirilen Avrupa Siyasi Topluluğu'nun ilk toplantısında ortak sınamalara karşı birlikte hareket etmenin ve işbirliğinin önemi ortaya konulmuşken, bu dayanışma ruhunun Türkiye raporuna yansıtılmamış olması esef vericidir. Özellikle siyasi kriterlerle yargı ve temel haklar faslındaki mesnetsiz iddiaları ve haksız eleştirileri kabul etmiyoruz. Müzakere fasılları önündeki siyasi engelleri kaldırmayan Avrupa Birliği'nin siyasal sistemimize, siyasetçi ve yöneticilerimize, ülkemizdeki temel hak ve özgürlüklerle bazı yargı kararlarına ve terörle mücadelemize yönelik haksız iddialarını tümüyle reddediyoruz. Raporun Doğu Akdeniz, Ege ve Kıbrıs konularındaki bölümlerinin her zamanki gibi Rum-Yunan ikilisinin hukuk dışı ve maksimalist görüşlerini yansıtması, raporda Kıbrıs Türklerinin yok sayılması ve ülkemizle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin görüşlerine hiçbir şekilde yer verilmemesi ise raporun kimlerin çıkarlarını gözeterek kaleme alındığını açıkça ortaya koymaktadır. Avrupa Birliği'nin deniz yetki alanlarının belirlenmesinde uluslararası bir yargı organı olmadığını tekrar hatırlatıyoruz. Avrupa Birliği'nin bu şekilde hareket etmesi hem kendi müktesebatına hem de uluslararası hukuka aykırıdır. Raporda ülkemizin herhangi bir yükümlülüğü bulunmamasına rağmen Rusya-Ukrayna savaşı çerçevesinde Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımlara katılmaması nedeniyle eleştirilmesi de ayrı bir garabettir. Ukrayna'dan tahıl ihracatının ve savaşan taraflar arasındaki esir takasının ancak Türkiye'nin ilkeli yaklaşımı sayesinde gerçekleşebileceğini bir kez daha vurguluyoruz. Avrupa Birliği mevcut jeopolitik sınamaları dikkate alarak Türkiye'ye ihtiyacı olduğunda kapısını çalabileceği üçüncü bir ülke olarak değil, müzakere eden bir aday ülke olarak görmeli ve ahde vefa ilkesinin gereklerini yerine getirmelidir. Avrupa Birliği'nin raporları ancak böyle bir yaklaşım benimsendiğinde tarafımızca ciddiye alınacaktır.